Tekrar merhaba. Yeni bir günde yeni egzersizlere hazırsak başlayalım. Bugün yine bandımıza, aa, yükseltimize, evinizdeki koltuğu da kullanabilirsiniz ve iki adet de dumbbell'a ihtiyacımız olacak. Yavaş yavaş başlayalım. Evet, bandınız varsa o mini bantlardan kullanabilirsiniz ama yoksa benim gibi bunu çok geniş olmayacak bir çapa ayarlayarak ayağınıza bağlayıp yerleştirin. Ve benimle birlikte matın üzerine yerleş. Evet, açıklık bu kadar olsun. Ve şimdi al nefesini verirken kuyruk sokumunu önce gökyüzüne bir yönelt. Ondan sonra bütün bedenini kaldır, kollarınla kendini destekle. Ve buradayken baktın ki bacakların biraz daha açıkta duruyor. Biraz daha doksan dereceyi sağlamak adına onları kalça bölgene yerleş, yaklaştır. Ve şimdi buradayken ayaklarını yürüyerek birbirine temas edecek şekilde ayarla. Ne oldu şimdi? Dizler dışarı bakıyor. Evet. Ve şimdi burada benimle birlikte aşağı, al nefes, yukarı, aşağı, al nefes verirken yukarı. Ve şimdi aşağı, tekrar yukarı. Dizler dışarı bakıyor. Ayak tabanları birbirine temas halinde. Sakın kendini birdenbire matın üstüne bırakma. Yavaşça. Ve şimdi yukarıda kal. Dizler hala yukarı bakıyor. Dışarı bakıyor her iki yana. Ve şimdi pozisyonunu bozmadan, popoyu da lütfen düşürmeden, her fırsatta söylüyorum, beline yanlış mesaj gönderme. Ve şimdi buradayken küçük küçük, hadi başla. on beş, on dört, çift çift, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Buradayken kapat, indir, yüksel, aç, kapat, indir. Hala ayaklar birbirine temas halinde. Kapalıyken yüksel, aç, kapat, indir. Haydi yüksel, aç, kapat, indir. Hissediyor musun? Popo yanmaya başladı mı? Yukarıda aç, yukarıda kapat ve öyle indir. Kapalı çık, aç, kapat ve indir. Hadi bir kez daha. Aç yukarıda, kapat yukarıda ve şimdi dizlerini kendine çek ve yanan popoyu birazcık hafiflet. Al nefesini verirken benimle birlikte yüksel matın üzerinde. Şimdi bir seriliğine Bandımızdan kurtuluyoruz. Bench'in kaymayacağına emin olduktan sonra koltuğu kullanıyorsanız zaten hiç mesele yok. Ayak tabanlarını, daha doğrusu topuklarını yerleştir. Popoyu da çok uzak yerleştirme. Biraz daha yakınlaş, çok uzak kalma. Ve şimdi ayaklı, ayak parmakların önü göstermesin. Şu anda ben yanlış olanı gösteriyorum. Olman gereken pozisyon bu. Evet, buraya yerleştir ve şimdi benimle birlikte yüksel. Güzel. Nasıl? Popo biraz daha sıkıştı değil mi? Çünkü mesafeyi yükselttik. Aşağı. Al nefes. Ver yukarı. Aşağı. Al nefes yerde. Ver yukarı. Haydi aşağı. Ve yukarı. Sayalım mı geriye? Hep beraber. on, dokuz, yavaş, hızlı gitme lütfen, beni takip et. sekiz, yedi, altı. Yarı yolda bırakma. Buradan geri dönme sakın. Çık, bitir yolu ondan sonra. dört, üç, iki ve bir. Süper. Şimdi buradasın ya. Birazcık birleştir ve burada. beş, dört, üç, iki ve bir. Koy ayağını, yerleştir. Krampın varsa lütfen hemen popoyu yere yerleştir. Herhangi bir yerinde kramp varsa onu önce bir iyileştir. Ondan sonra yeniden yüksel ve buradayken bu sefer diğer bacak. beş, dört, üç, iki ve bir. Süper. Harika. Hadi şimdi yavaşça popoyu yerleştir ve çek kendine, rahatla. Ve şimdi çok soğumadan bendi bench'imizi yerleştirelim. Şimdi ayağa kalk benimle birlikte. Şimdi bu yapacağımız squat değil. Squat'ta popo yere yakınlaşır. Biz bunu yapmayacağız. Hayır. Popo olabildiğince yerden uzakta olacak. Bizim burada yapmamız gereken şey ayakların omuz açıklığında açık. Önden de göstereceğim. Popo olabildiğince yerden uzakta kalacak. Ellerinle İndir buraya kadar. Evet, buradan uzakta olmasın. Ve popoya dikkat. Popo yerden yukarıda. Popoyu da indirme. Bu değil. Bak bu olursa dizlerine baskı yaparsın. Bu. Evet. Hafif bükülü. Ve şimdi kalk. Evet. Ve şimdi in. Buradan ayrılma. Burada kal. Ve şimdi kalk. Güzel. Ve şimdi unutma. Popo uzakta. Popo yukarıda. Ve şimdi kalk. Hadi şimdi bunu dumbbell'larla deneyelim. beş yüz gramlık olabilir, üç kiloluk olabilir. Tamamen kendi potansiyelini kendin belirlersin. Unutma, bacaklar omuz açıklığında, dizler hafif bükülü. Al nefes, verirken popo uzakta, popo yerden uzakta. İndir ve kaldır. Al nefes, verirken indir ve kaldır. Sen devam et, ben şimdi bir tüyo daha vereceğim. Bak şimdi buradayken dizlerine yüklenmediğine emin olmak için topuklarında ağırlığının olduğunu hisset. Öyle ki baş parmağın mattan kesilsin. Çünkü sen topuklarındasın. Haydi şimdi kalk. Al nefes. Verirken popo yukarıda. Ve şimdi yukarıdasın. Al nefes. Verirken in in in. Ve kalk. Al nefes. Verirken haydi bir kez daha. Son kez. Al nefes verirken kal burada. Unutma. Baş parmak ve diğer parmaklar da onu takip etsin burada. Onlar havada dursun, seni topukların taşıyor. Çok güzel. Hadi şimdi düzelt dizlerini, dumbbelllarını kısa süreliğine bırak ve koltuğuna ya da bench'ine, her ne kullanıyorsan ona yaklaş. Ve şimdi burada ellerini ayarla, dengeni kur ve sağ bacağını benimle birlikte kaldır. Haydi. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Böyle sert yap hareketi ve hareketin başladığı ve bittiği nokta belli olsun. Yani bacağını sallayıp atma. Buradan itibaren on iki, on bir, evet, on, süper, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, çift çift iki ve bir. Huu, güzel. Hadi şimdi diğer için kaldır. Hazırsan başla. on beş, on dört, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Süper. Hadi şimdi yine kısa süreliğine bench'ten uzaklaş. Ve şimdi burada Yine önden göstereceğim. Önce sonra da yandan göstereceğim. Ağırlığını tek bir tarafa ver ve ağırlığını verdiğin dizini hafifçe bük. Şu yani. Evet. Ve şimdi burada yapmamız gereken bunu arkaya atmak. on bir. Gitme sakın bacağınla birlikte. on. dokuz. Hadi şimdi açığa koy. sekiz. Açık ve arkaya. yedi. altı. beş. dört. üç. Güzel. iki. Gülümsemeyi unutma ve bir. Süpersin. Hadi şimdi matın üstünde yeniden konumlan. Ve şimdi buradayken dizinin açısıyla ayağının açısını aynı tutmaya çalışacaksın. Burada biraz o atlanan bir şey, o yüzden lütfen kendini dinle. Ve buradayken dizini hafifçe bük, diğerini çapraza at. Ve eğil. Evet. Şimdi burada yine yanlış olanı göstereceğim. Çok açığa atarsan ve eğilmezsen dizini yeterince bükmemiş olursun. Ya da dizini yamultmuş olursun. Olabildiğince bunu sağlamaya çalış. Hadi şimdi benimle beraber başla. Hafifçe bu bükülü, al nefes, at çapraza ve otur. Ve otur. Güzel. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, yaklaş yere, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Süper. Hadi şimdi diğer için hazırsan başla. on beş, on dört, on üç, on iki. Bedenini çok öne atma. Bu değil. Diksin. on bir, on, evet. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, yansın. üç, iki ve bir. Süper. Koltuğumuza ya da yükseltimize dönüyoruz.
Onu eğer benimki gibi bir yükselti kullanıyorsanız e, matın üstüne kaymayacağına emin olduğunuz bir açıda yerleştirin. Yani halının üstünde kayabilir, sonra kendimizi incitmeyelim. Bunu matın başına koyuyoruz. Daha sonra da bandımızı ayaklarımıza geçiriyoruz. Bağlayarak ya da zaten mini bendiniz varsa bağlamanıza gerek yok. Evet, kürek kemiklerini ezme. Onlar mümkünse koltuğa temas etmesin. Ve şimdi burada benimle birlikte yüksel. Ve şimdi aşağıdasın. Yüksel. Aşağıdasın. Güzel. Yavaşça. Yukarı, aşağı. Sıkıştır bakalım. Sıkıştır yukarıda. Daha saymadık değil mi? Hadi sayalım. Hazırsan. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Yarıda bırakma sakın. Buradan geri dönme. Çık yukarı yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Kal yukarıda. Haydi benimle birlikte. Hazırsan başla. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Yarı yolda yapma. sekiz, yedi, kaldır iyice. altı, beş, dört, üç, iki, yanıyor değil mi? Güzel. Ve bir. Yavaşça yerleştir popoyu. Ve şimdi hiç bozmadan benimle birlikte ayağa kalk. Küçük küçük yürüyeceğiz. Hafifçe dizlerini bük. Bunun sıkı olduğundan emin ol. Daha doğrusu küçük çapta olduğundan emin ol. Yani şunu yaparken evet seni zorlasın. Tamam? Hadi. Sağa, sola. Küçük küçük. Birazcık direnç göstermesini sağla. Evet. Dizler bükülü. Küçük. Küçük. Ve şimdi diğer taraf. Küçük. Küçük. Birazcık üst bedenin öne doğru gidebilir. Haydi son kez ve burada bekle. Kendini rahatlat. Eğer dizlerin, bacakların üst kısmı yanıyorsa onları rahatlatabilirsin. Küçük stretching hareketleriyle.
Ve şimdi bandın kalsın burada. İyice yerleştir. Her iki dumbbell'ını da al bakalım. Biraz önce yaptığımızı yine dumbbell'la yapacağız. Bu arada kendi vücut ağırlığınızla çalışmanızda hiçbir sakınca yok. Onu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Tamamen opsiyonel. Hazırsan eğer buna direnç gösterecek kadar aç bacağını. Direnç gösterecek kadar, çok değil. Çok açmaman gerekiyor. O versiyon daha sonra yapılacak. O yüzden ayarla. Popo arkada. Aşağıdasın. Al nefes. Popo yukarı. Al nefes. Verirken aşağıdasın. Huh. Kalk. Verirken aşağıdasın. Aşağı. Güzel. Eğil iyice, popo yukarı gitsin. Eğil popo yukarı ve geriye. Unutma. Geriye. Ki dizlerine yüklenme, topuklarına yüksel, yüklen. Aşağıdasın. Hadi son. Üç, iki ve bir. Güzel. Ve şimdi olabildiğince aç. Omuzlarından da açık olsun. Ve şimdi yine aynısı için. Hazırsan başla. Güzel. Dizler bükülü hafifçe. Yukarı gittiğinde popoyu çek merkeze. Popo yukarıda ve arkada. Çek merkeze. Yukarıda ve arkada. Çek merkeze. Dizler hafif bükülü. Güzel. Hadi son üç. Son iki. Ve son bir. Güzel. Hadi kurtul dumbbell'lardan. Bir ayağını diğerinin üzerine at. Ellerinle yerde kalan bacağına sarıl. İster buradan bunu sarılırken bacağına sarılmak için enseni lütfen kaldırma. Bırak bacağın sana gelsin. Ne kadar geliyorsa önemli değil. Sırf bacağını kendine çok çekmek için lütfen şunu yapma. Ensene zarar verirsin. Evet, buradayken bu. Biraz daha zorlaştırmak istiyorsan bu. Ve şimdi çek kendine. Güzel. Ve şimdi haydi diğeri için. Enseni kaldırma. Unutma. Bırak bacağın sana gelsin. Çek iyice. Yarın tekrar görüşürüz.